Üretici abi. Ticari sırlarımızı ifşa ediyorsun.
Kozmetik sektörü sadece güzellik değil, aynı zamanda yüksek karlılık demek. Piyasadaki pek çok ürün üretim maliyetinin 4-5 katına satılıyor. Üretimle satış fiyatı arasındaki fark çoğu zaman tahmin edilemeyecek kadar büyük. Peki bu fark kimin cebine giriyor? Asıl güzel taraf ise şu. Aynı içeriği aynı kaliteyle sen de kendi markan için ürettirebilirsin. Üstelik satış stratejisi, fiyatlandırma ve marka dili tamamen senin kontrolünde olur. Markaların yaptığı şeyi sen de yapabilirsin. Hem de kendi adına, kendi karınla. Karın ne kadar olacağını sen belirlersin. Sır perdesi kalkıyor. Takipte kal, seni gerçekten şaşırtacak detaylar geliyor.
Üretici abi. Ticari sırlarımızı ifşa ediyorsun. Ben senin ne kadar kazandığını söylüyor muyum?